on dört Mayıs'ta seçim sonuçları açıklanırken Anadolu Ajansı, ANKA ve C H P'nin verilerinde görülen farklılıklar tartışmalara kapı araladı. Bu kurumların seçim sonuçlarını nasıl aktardığını Yasemin Işık haberde anlattı.
Türkiye pazar günü ikinci tur için sandık başına gidecek. Ama hala on dört Mayıs gecesi ajans verilerindeki farklılık gündemdeki yerini koruyor. Peki neden Anadolu Ajansı, ANKA ve C H P'nin açıkladığı veriler bu denli farklılık gösterdi? Seçim günü yayın yasağının kaldırılmasıyla Anadolu Ajansı açıkladığı ilk sonuçlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oy oranını yüzde elli dokuz virgül dört göstererek süreci manipüle etmekle eleştirildi. Anka'nın açıkladığı ilk verilerde Erdoğan'ın oyu yüzde on virgül yetmiş yedi, Kılıçdaroğlu'nun oyu ise yüzde seksen dokuz virgül yirmi üçtü. Öte yandan C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu on dokuz on yedide yaptığı paylaşımda Kılıçdaroğlu'nun yüzde elli bir virgül otuz üç oyla önde olduğunu söyledi. Bu farklılıklar büyük tartışmalara yol açtı. Peki Anadolu Ajansı, ANKA ve C H P seçim sonuçlarını nasıl alıyor ve aktarıyor? Anadolu Ajansı on dört Mayıs'ta iki bin beş yüz çalışanının yaklaşık elli bin sandığın ıslak imzalı tutanakların fotoğraflarını çekip seçim için üretilen mobil bir uygulama yüklediğini, bu kişilerin ulaşamadığı sandık sonuç tutanaklarının da hizmet alım yöntemiyle temin edildiğini söylüyor. ANKA Haber Ajansı da yaklaşık bin kişilik saha ekibi ve elli kişilik veri merkezi personelinin yanı sıra destek amacıyla Türkiye gönüllüleriyle de işbirliği sağlandığını, ilçe seçim kurullarından gelen verilerin bir merkezde işlendiğini açıkladı. C H P ise verileri nasıl elde ettiğine dair net bir açıklama yapmadı. Aslında uzmanlar herhangi bir manipülasyonun önüne geçmek için Y S K'nın kesin olmayan sonuçlarını web sitesi üzerinden daha erken açıklamasının ve doğrudan medya kuruluşlarıyla paylaşmasının yaşanan karışıklıkları gidereceğine inanıyor. Ancak halihazırda Y S K şu anda seçim sonuçlarını yalnızca siyasi partilerle paylaşıyor. yirmi sekiz Mayıs Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçiminde sonuçların bir önceki seçime göre daha hızlı aktarılması bekleniyor. Bakalım bu kez ilk turda yaşanan tartışmalar yaşanacak mı?